Mesela dünya çapında şey yapılıyor, duruluyor.
Efendim?
Spor üzerinde futbol bilhassa. Bir gün gelse mesela cemaat olarak bir futbol takımımız dünyada nam yapsa orada.
Yok dedi bana bizim İhsan Bey Kalkavan dedi. Geçen gün biz konuştuk ondan oturduk da. O profesyonel bir sporcu. Dedi hocam böyle bir şey yapsak, bir alternatif takım da var dedi. Onu ele alsak, işlesek ben zannediyorum bu işi ileriye götürürüz yani. 3-5 sene içinde. Bak Ülker başladı. Hani birinci oluyor, olmazsa ikinci oluyor filan. Belli bir sahada. Biz futbolda yapalım diyor İhsan Bey. İnşallah öyle bir alternatif takım da var. Ben de ona dedim bir araştırma yapın, bir bakın cemaat halinde. Maliyetine bir bakalım o mesela. Nedir filan. Zaten Fethullah Hoca'nın da bir futbolcu olması kaldı. <laughs> Evet. Ben zannediyorum o mevzuda çünkü bizim arkadaşlarımızda inanç vardır. Yani oyun oynarken sporda da başarılı olmayı cihatta başarı gibi böyle canını dişlerine takar gerçekleştirirler. Yani kalbi duruncaya kadar koşturur orada. Çünkü o başarı hem milletin başarısıdır, hem cephenin başarısıdır, inanmış insanların başarısıdır. O Galatasaray'da büyük başarılar sağlayan 3-5 arkadaş da var orada yani. Tanıyorlar, gelip gidiyorlar. O üstün futbolcular transfer de edilebilir değişik şeye. Bunca müessesemiz var bizim amatörce oynayan çocuklardan çok iyi. Fiziki yapıları müsait çok. Arkadaşlar seçilerek uzmanlarla kalplerinden adalelerine kadar her şeyi gözden geçirirsiniz, seçersiniz, takım seçersiniz ki yarış atı gibi Allah'ın izniyle.